Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar, ben G bir. Bugün sizlerle beraber aim kasma videosu yapıyoruz ve ayrıca hassasiyetlerimi e, ve Xiaomi telefonlardaki Game Turbo'nun özel ayarlarından da bahsettiğim ilginç, değişik, aim'inizi çok daha iyileştirebileceğiniz bir tarzda bir video yapıyorum. Öncelikle bu videoda aim kasma ile alakalı e, idman taktiklerimi göstereceğim sizlere. Onları gösterdikten sonra e, oyun içindeki hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Bütün kullanıcılar e, videonun ilk kısmını izlerken öğrenebilsin diye. Ondan sonra da Xiaomi cihaz kullananlar için en sonunda Game Turbo'dan bahsedeceğim. Ama onu farklı e, cihazlar kullananların da e, kullananların biraz değişti. E, farklı cihaz kullananların da onu e, izlemesini öneriyorum. Yani kendi Game Turbo ayarlarında da çünkü o tür ayarlar olabilir. E, onlar da YouTube'dan falan bakabilirler. Yani benden izlemek zorunda değiller. Ben sizin iyiliğiniz için, yani sizin daha iyi aim'inizin olması için, daha iyi oynayabilmeniz için söylüyorum bunları. Yani farklı Android cihaz kullananlar da oradan Game Turbo, e, kendi Game Turbo ayarlarını falan bakabilir. E, bu Xiaomi'nin Game Turbo'su Xiaomi cihazlarla beraber yüklü geliyor telefona, yani bir sistem uygulaması olarak. Oppo'larda da böyle bir şey var mesela ama diğer cihazları tam bilmiyorum, onlara çok detaylı olarak bilmiyorum ama Xiaomi'lerde, yani Xiaomi dediğim işte Mi serisinde, Redmi'lerde, Poco'larda hep bu Game Turbo'lar var. O yüzden Xiaomi için, ben de Xiaomi kullandığım için bu Game Turbo ayarlarından en son bahsedeceğim. O zaman e, ilk önce aim kasmaya geçelim abi idmanımıza. Ondan önce bu arada eğer bu videoyu izliyorsanız e, Master olabilirsiniz abi çok rahat bir şekilde. Ama bunu olmanız için daha öncesinde en az altmış F P S sabit olmanız lazım. Yani altmış F P S sabit dediğim elli yedi F P S ve üstü, yani altmış hertz bir cihazınız varsa kasmayan bir cihaz olması lazım. Cihazınızın öyle olması için de bundan önce çektiğim grafikler videosu var. Ee, hem kanalda bulabilirsiniz hem de oynatma listelerine eklemişimdir. Oradan görebilirsiniz. Yani bundan önce grafik videosunu da izlerseniz, e, cihazınızı önce bir altmış F P S, işte altmış hertz'e altmış F P S'e ya-, e, sabitleyin önce abi. doksan hertz'de doksan F P S'i alacak bir şekilde telefonunuzu düzeltin. yüz yirmi hertz ise yüz yirmi F P S alabilecek şekilde grafiklerinizi düzenleyin. Ondan sonra bu videoyu izleyin. Çünkü öbür türlü kasan bir cihazda aim'iniz hiçbir işinize yaramaz. Ve şunu da söylemem gerekir ki altmış F P S'i bile alamıyorsanız, o grafik videosunu izledikten sonra, yani en düşük ayarlarda vesaire bile alamıyorsanız, e, çok yapacak bir şey yok. Master Elo olmazsınız. Olsun. Yani oyunu oynamasanız da olur arkadaşlar. O kişiler için söylüyorum. Çok da önemli değil yani bu tür şeyler. Artık siz de yani eğer altmış F P S bile alamıyorsanız oyunu oynamanız da kendi mental sağlığınız açısından da iyi değil. Şimdi abi aim kasmayı yapacağımız şeyi, ayarları gösteriyorum. Cargo map'ini seçeceksiniz çünkü Botlara karşı botlar, botlara karşı idman atacağız. Kargo map'ini seçerseniz e, T ve C T'nin base'leri upuzun koridorlar. Her yerde adam doğabiliyor yani. Her yerden adam çıkma ihtimali kargo map'inde çok daha büyük. İşte diğer maplerde de belirli bir alanlar olduğu için o alan daha dar. O yüzden kargo map'i bu aim kasma şeyini yapmak için en iyi map. E, bu ayarlarda bu şekilde yapın, yeniden doğma süresi vesaire. Doğma korumasını kesinlikle kapatın. Kendinize bir tane bot ekleyin ve rakip botu olabildiğince arttırın. Şu an bir otuz altı e, sürümündeyim ben. bir otuz yedide bu düşman bot sayısını on yapabiliyoruz. Onu da söyleyeyim. E, şöyle abi geçelim. Hemen basalım. Bir dakika notlarıma bakayım nelerden bahsedeceğim. Abone iste yazıyor. Arkadaşlar <laughs> bir abone olursanız, bir de like atarsanız videoya geçmeden önce gerçekten güzel olur. Şimdi abi hafiften anlatmaya başlayacağım. Biz niye kolay bot antrenmanına girdik? Adam vurmaktan mı hoşlanıyoruz? Hayır. E, bu antrenman aim'inize alışmanız için yapabileceğiniz en iyi şey. Ee, özellikle yeni hassasiyete geçenler için de bunu çok öneriyorum. Şu an gördüğünüz gibi benim aim'im çok iyi değil. Oynanışı artık şey yapacağız. Ee, şöyle aim'i abi sağına, sağına soluna koyarak rakip karakterlerin flick shot atarak headshot atmaya çalışacaksınız. Birinci önceliğiniz bu olacak ki hassasiyete alışabilin. Benim yaptığım gibi elinize farklı silahlar gelebilir. A R kullanmaya özen gösterirseniz daha iyi olur. Yani one tap atmanız sizin için daha iyi ama şunu da yapabilirsiniz yani. Başka bir yere aim koymuşken bir anda adama doğru flick shot atabilirsiniz. E, spray'e başlayabilirsiniz. Onda da sorun yok tabii ki. Yani buradaki amacımız şey değil yani adam vurmak değil. Şöyle gördüğünüz gibi one tap atarak seri seri aim'inizi iyileştirmek. sekiz dakikalık bir antrenman bu. Ee, bu antrenmanı yaptıktan sonra da artık abi T D M girmeye hazırsınız. Bundan önce dediğim şey abi, e, bu idman ayarları yine duruyor. Sadece rakip botları orta yapıyorsunuz. Gerçek adamlarmış gibi savaşıyorsunuz direkt sprey atarak. Ama ona gerek yok artık. T D M atarsanız siz, e, daha iyi olacaktır. T D M'de aim kasmanız o açıdan daha iyi olur yani. Yani daha önceden şunu söylüyordum ben. Bu kolay bot antrenmanı yaptıktan sonra bir de orta bot, orta düzey bot antrenmanı yapın diyordum. Şimdi onu söylemiyorum abi. Şimdi abi bir iki metodumuz var. Önce şunları bir temizleyelim de. Bir iki metodumuz var. Ee, bu aim kasma taktikleri için daha iyi oynayabilmeniz için. Bir, abi aim'i şöyle tutmayın. Yani şöyle ilerlemeyin. Yani aim'i yerde tutmayın. Aim'i rakibin kafa hizasında, e, rakibin gelebileceği yerlerde tutun ki headshot atabilme ihtimaliniz daha da yükselsin ve adamları vurabilme ihtimalimiz maksimum, maksimum of eti maximus.
Adamları vurabilme ihtimaliniz maksimilize olsun yani. Ee, en iyi şekilde vurabilin adamları. Aim'inizi yerde tutmayın abi. Kafa hizasında tutun ki bu şekilde headshot atabilin. Haberiniz olsun. Şimdi ben bir seri seri, e, oynayayım. Oynarken de size bir şeylerden bahsetmem lazım. O ikisini nasıl bir anda yapacağım bilmiyorum çok ama şu şekilde abi. Aim'i başka yere koyup bir anda flick shot atın. Ben bu arada çok şeye alışmışım. Aim'i sağa koyup sola flick shot alışmışım. Şöyle yapacaksınız abi. Aim'i sola koydunuz atıyorum. Bu şekilde yapmayacaksınız. Şöyle aim'i yanına koyup headshot atacaksınız. Olay bu. Yani s-, gördüğünüz gibi şurada kafasını soluna koydum. S-, e, adamı sağa aldım. O şekilde çevirdim. E, öbürlerine vururken farklı şekilde yaptım. E, bu şekilde her şekilde yapmanız sizin için daha iyi. Tek şekilde yapmayın ki aim'iniz daha da iyi olsun. Şu şekilde gördüğünüz gibi onu vurdum, direkt diğerine döndüm. Yani bu şekilde yapacaksınız. Ben nelerden bahsedecektim? Ha. Eğer master, e, olmak istiyorsanız, ben niye master olmak istiyorsanız diyorum. altmış F P S bir cihazda çünkü yani ulaşabileceğiniz, normal bir insanın ulaşabileceği en yüksek derece ortalama Master Elo'dur. Ben altmış F P S eski cihazda bir Master dörde falan çıkmıştım maksimum. E, Spec, Spec Ops'a da çıkabilirsiniz tabii ki. Özellikle iOS olanlar zaten, e, iOS altmış F P S Android'e göre çok daha iyi. E, iOS'ta Spec Ops birazcık daha normal, haberiniz olsun. Eğer Android altmış F P S'seniz Master olabilirsiniz abi. At-, Android altmış F P S'seniz önce grafik videosuyla, e, tamamen kasmayacak bir cihaza, e, ulaşın. Oyunlarda kasmayacak şekilde ayarlayın. Ve bu videoyla da aim'inizi iyileştirdikten sonra üçüncü bir video çekeceğim. Evet, şu şekilde adamları artık vurursam. Üçüncü bir video çekeceğim. Onda da nasıl rank kasabileceğinizi göstereceğim. Şimdi ben bu videoda bayağı bir tüyo vereceğim, haberiniz olsun. Ee, şunu söyleyeyim, en az dört parmak olmak zorundasınız. üç parmak olmaz abi yani. üç parmak olmaz, iki parmak hiç olmaz. Yani iki parmak oynayıp işte platin elo'da falan olabilirsiniz. Yani iki parmak elmasa bile çıkabilir hatta. Ama ben iki parmak iyi oynuyorum ama falan diyorsanız, yani iki parmak, iki parmağın bir sınırı var. Yani iki parmakla maksimum ulaşabileceğin derece dört parmağa göre çok daha düşüktür. Ona emin olun. Haberiniz olsun, onu da söylemiş olayım. Yani en az dört parmak, beş parmak oynayanlar falan da var ama gerek yok bence daha fazlasına. dört parmak en iyisi abi. O yüzden üç parmak falan oynuyorsanız, dörde geçmek istemiyorsanız, ki üç parmakların dört parmağa hızlı alışabilmesi daha kolay. Abi hiç beklemeden geçin yani. Bu arada eğer Deagle'a da alışmadıysanız, eee, yani Deagle'ın şu tarama hassasiyetine alışmadıysanız, bu kolay bot antrenmanında Deagle'ı şöyle adamları spreyleyerek Deagle'a da alışabilirsiniz.
Ee, eğer Deagle'a alışmak istiyorsanız oyunda bu kolay bot antrenmanını kullanın abi. Ondan sonra T D M'lerde de Deagle'ı oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun, şu şekilde görüyorsunuz. Yok, bunu görmeyin de. Dediğim gibi hassasiyeti yeni değişenler için bu antrenman gerçekten çok faydalı. Ee, özellikle bu antrenmanda önemsediğimiz şey abi. Bir dakika abi, şunları vurmak güzeldi biliyor musunuz arkadaşlar? Tertemizdi. Özellikle bu antrenmanın, e, hedeflediği şey kas hafızası oluşturmak. Yani mesela şuradaki adamı vurup direkt soldakine döndüm ya. E, parmağım ne kadar hareket ettirdiğimde ne kadar döneceğine artık alışmış oluyorum. Bu da kas hafızası diye nitelendiriliyor. Bilimsel bir şey yani. E, atıyorum bir şeye bir şey olur, hani refleks gösterirsiniz ya, işte kalecisinizdir. Top geliyordur, otomatikman oraya doğru uçarsınız artık düşünmeden. O kas hafızası deniyor işte ona. Bu oyunda da kas hafızası oluşması önemli aslında. Amaçladığımız asıl şey o. Yani bu aim kasmaların falan amaçladığı asıl şey o, haberiniz olsun. Kendi tabii ki aim kasma taktiklerinizi de uygulayabilirsiniz ama bu benim verdiğim bu taktikler, yani bu idman modu, e, girmeniz sizin için gerçekten, yani kesin diyemem ama yüzde doksan işinize yarar. Yani yüzde doksanınızın işine yarar diyeyim. Yani, e, bu antrenmanı denemeniz önemli, rica olunur abi. Yani bu şekilde yüz elli vurmuş mesela. Kaç vurduğunuzun hiçbir önemi yok. Ee, bir iki kez sıkarsınız adam ölmez. Onların da hiçbir önemi yok. Yani zaten burada kendi aim'inizi ısındırmak için oynuyorsunuz. O yüzden hiçbir şey kafaya takmadan böyle kötü de oynuyorsanız yavaş yavaş iyileşeceksiniz zaten. Öyle bir anda olmuyor bir şeyler. Ee, eğer vaktiniz varsa günde oyuna bir saat ayırırsanız T D M'lere falan girerek oyunda bir saatinizi ayırarak, e, gün içinde güzel bir aim'e ulaşırsınız abi yaklaşık bir haftada falan. Onu da söyleyeyim. Güzel bir aim'e ulaşmak için ama hassasiyet de önemli tabii ki. Hassasiyet de önemli tabii ki. Hassasiyetimi de ben, e, birazdan vereceğim ama kendi hassasiyetimi kullanmanızı önermiyorum. Çünkü herkesin hassasiyeti kendine özeldir. E, ben de bu hassasiyeti kimseden bakmadım bu arada. E, gitgide ben eskiden işte oynarken gitgide arttırıyordum, arttırıyordum. Sonra son zamanlarda da fazla gelmeye başladı. Azalttım, azalttım. Kendi, e, hassasiyetimi bulmuş oldum yani. Siz de kendi hassasiyetinizi bulacaksınızdır zamanla. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde adamları, e, eğim çevire çevire vurmanız sizin için daha iyi olur.
Ya bu arada dediğim gibi burada amaç şey değil yani adamları vurmak değil. Burada amaç aim'inizi ısınmak. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde abi ısınıyorsunuz. Son diyeceğim şey de yani bu ayarlar, e, bu ayarlar diyorum. Bu taktikler, e, bu idman modu her türlü işinize yarar. E, bu idman modunu oynarken böyle benim yaptığım gibi abi oraya buraya sürekli dönmeniz lazım ki aim'iniz gelişsin. Yoksa abi hiçbir işe yaramaz yani. Şuraya aim koyup adamı sonra vurup sonra dönüp yavaş yavaş abi Eşref amca gibi. Sonra dönüp bunu vurup of ne vurdum lan falan deyip hop bunu da vurup böyle bir şey değil arkadaşlar. Yani hızlı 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 şöyle vura vura dönmeniz lazım. Dediğim gibi herkesin hassasiyeti kendinedir. Ben hassasiyetimi de vereceğim bu video içinde. Ama hassasiyetimi alıp abi hassasiyetini yaptım her şey daha kötüye gitti falan filan demeyin. Geçen kontroller videoma birisi öyle demiş. Abi vallahi daha kötü oldu ama falan yazmış. Oğlum ben <laughs> siz iyiliğiniz için veriyorum yani. İstersen yap, istersen yapma. Senin aim'ini ben kontrol edemem ki. Gelip senin cihazınla yani ben oynamıyorum. Sen oynuyorsun. Ben de diyorum ki zaten benim kontrollerimi önermiyorum. Benim hassasiyetimi falan önermiyorum. O yüzden haberiniz olsun yani. Hiçbir şeyi önermiyorum kendi ayarlarımdan. Özellikle de kendi ayarlarım birazcık yüksek olduğu için önermiyorum. Onu da söyleyeyim. Ve, e, dediğim gibi full işte şeyleri söyledim size. Bu A R hassasiyetlerine alışmanız için şeyleri söyledim. Bu kolay modda rakibin kalkanları olmadığı için T R G'de adamlara tek atıyor. E, o yüzden A W P aim'inizi geliştirmek için quick scope şeylere alışmak için T R G A W P'de oynayabilirsiniz. E, quick scope işte vuruşlara alışmak için filan onlara da alışabilirsiniz. Veya şöyle aim koyup A W P'de flick shot'lara da, e, çalışabilirsiniz. Evet, bu kolay, e, antrenmanla ilgili her şeyi söyledim. İşte aim'i sağa koyun, sola çevirin, sağa, sola koyun, sağa çevirerek adamları vurun, flick shot atarak vurun vesaire. Bunları size tamamen söyledim. Ee, daha iyi bir şekilde anlamanız için de bu, e, idmanın kalanını koyacağım. İdmanla alakalı şeyleri söyledim. Kontrollerimi, hassasiyetlerimi vereceğim. Ve Game Turbo'daki hassasiyet ayarlarımı vereceğim. Game Turbo'dakiler de önemli bayağı. Şimdi bu idmanın geri kalanını izleyeceksiniz. Ben konuşmayacağım.
Ya gördüğünüz gibi zaten artık otomatikman adamlara dönmeye başladım. Ee, bir süre size bu antrenmanı uyguladıktan sonra adamları gördüğünüz anda abi otomatikman artık kas hafızası yüzünden dediğim gibi adamlara otomatikman eğimi çevirerek sprey transfer yapmaya başlıyorsunuz. Yani bu kadar basit aslında aim kasmak. Evet, aim kasma ile ilgili her şeyi söyledim abi. Bütün tüyoları verdim. Ee, hemen hassasiyet ayarlarıma geçelim. Evet, hassasiyet ayarlarıma geldik. Bu arada hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoda işinize yaradıysa ki ya- yaramıştır yani her türlü. Ee, aşağı inip hemen abi beğenmeyi unutmayın. Hassasiyetlerime geldik. Ee, destekli düşman takibi. Bu abi aim assist ve bu kapalı bir şekilde oynamanızı kesinlikle önermiyorum. Ee, sizin artık dönemediğiniz yerlerde adamlara falan bu otomatikman adama doğru çevirebiliyor. Ee, bu aslında oyunda tamamen olmasa çok daha iyi olur. Herkes için daha adaletli olur. Ama e, bu oyunda var ve oyunda olduğu için de herkesin oynaması, e, herkesin bu açık oynaması daha artık e, işe yarar hale geliyor. Bütün e-sporcular da bu yüzde yüzde oynuyor, haberiniz olsun. Yatay dikey eskiden altıya üç kullanıyordum. E, üsttekini şey, e, yatay hassasiyeti birazcık kıstım. Dürbünlü saldırı tüfeği bu şekilde. A Ö P hassasiyeti de bu şekilde.
Bu yatay ekran, dikey ekran hassasiyeti hızlanmalarını ayarlıyor bu. Ee, yani siz yavaş yavaş hareket ettirdiğinizde normal dönerken bu hızlanma hassasiyetlerini arttırdığınızda, yani daha hızlı bir şekilde elinizi döndürürseniz, atıyorum iki santim döndürüyorsunuz elinizi. Yavaş döndürseniz kırk beş derece döneceksiniz. Ama hızlı dön-, dör-, konuşamıyorum ki.
Yapacaklar. Burada en azından üç ve üç ve beş.
Ama hızlı döndürdüğünüzde doksan derece dönüyorsunuz mesela. Bu hızlandırmalar da o şekilde bir işe yarıyor. Yani ne kadar hızlı dönerseniz, e, öyle. Şu kontroller de bu şekilde. Ben dört parmak, e, bir oyuncu, dört parmak oyuncusuyum. Eğer dört parmak oynuyorsanız bunlar işinize yarar. Düğmeler eksen girişini engeller. Özellikle bu şey abi çok önemli. Haberiniz olsun. Bu işte ateş tuşuna basarken eğim dönüyor abi falan diyorlar. O bununla alakalı. Bunu tikli olması lazım. Özellikle işte zıplama tuşuna basarken onlarla falan da eğim dönüyor hatta. Bu tikliyken o şeyler olmuyor abi yani. Bu, bu şekildeyken hiçbir sorun yaşamazsınız. Dört parmak oynuyorsanız bu ayarları bu şekilde kullanın. Dediğim gibi hassasiyet bana özel. Yani bu şekilde kullanmanızı önermiyorum. Benimki bu şekilde. Ben böyle alıştım ama siz daha farklı şekilde oynarsanız sizin için daha iyi olur. Ee, işte hassasiyet kendinize az geliyorsa azıcık azıcık arttırın abi. Gitgide alışırsınız zaten. Yani oyun hassasiyetlerim de bu şekildeydi. Bilmeyenler için grafiklerimi de şöyle göstereyim. Grafikler videosunu da izlemediyseniz hala gidip izleyebilirsiniz. Nişan boyutu da böyle, e, renk, renk kodu da şu şekilde. Böyle yani. Ve son olarak Game Turbo ayarlarına geldik. Buradan ek ayarlara bastık abi. Şimdi özellikle grafik ayarları videosunda Game Turbo'dan da bahsetmiştim. Eğer grafikleriniz kötüyse vesaire o videoyu da hemen izleyebilirsiniz dediğim gibi. Şu ayarları mesela grafik ayarlarında bahsettim, e, ayrıntılı olarak. Bunlara oradan bakabilirsiniz. Ben şu şekilde kullanıyorum. Evet, geldik dokunmaya dayanıklı bölge. Bu, e, şurada yazdığı gibi görüyorsunuz zaten. Burada ne yazıyorsa o abi. Yani o çok kenarlara dokunursanız buraya dokunurken işte hassasiyetin dönmesini falan engelliyor. Bunu yok olarak kullanıyorum ben. Eğer kılıfsız falan oynuyorsanız eliniz telefonun kö- kenarlarına, köşelerine çarpıyorsa ve eğim saçma sapan dönüyorsa, e, bunları açık kullanabilirsiniz tabii ki ama yani kılıflı oynuyorum ben mesela, elim değmiyor. O yüzden yok oynamanız sizin için daha iyi olur. Geldik en önemli ayarlardan bir tanesine. En önemli ayara birazdan geçeceğim. Ee, bu abi kaydırma tepkisini falan en üst düzeye çıkaran bir ayar. Bunu bu şekilde yaparsanız, e, telefonda yapacağınız küçük hassasiyet döndürmelerini bile telefon çok hızlı bir şekilde algılayacaktır. E, çok doğru bir şekilde algılayıp hızlı bir şekilde döndürecektir. Yani bunu bu şekilde, ben bu şekilde oynamaya alıştım. Bunu böyle açanlar sonradan şey diyor, abi çok kaygan oluyor falan diyor. Özellikle gyro kullananlar.
Yani ben gyro kullanmaya gerek duymuyorum. Gyrosuz oynuyorum. Ve bu şekilde oynadığımda gyro'ya bence gerek kalmıyor. Yani küçük hareketlerimi bile çok iyi algıladığı için küçük, e, e, küçük flick shot'lar da atabiliyorum. İşte daha esnek hareket edebiliyorum vesaire. Bunlar bu işe yarıyor. Ben full'de oynuyorum bunu. Pro modda da oynayabilirsiniz. Yani özelleştirde de e, şu şekilde de kullanabilirsiniz göründüğü gibi. Geldik performans moduna. Performans moduna girdikten sonra bir kere daha basıyoruz. Optimize edilmiş dokunma kontrolleri. Ben bunları açık oynuyorum. E, haberiniz olsun. Bu arada eski bir Xiaomi cihaz kullanıyorsanız bu ayarlar bu şekilde gözükmeyebilir. Yine buna benzer ayarlar olacaktır. Kaydırma tepkisi tarzı şeyler. E, ben eski cihazda onları full'de, e, onları full'de oynuyordum. Ve, e, Redmi Note dokuz Pro'ydu cihaz bu arada. Ve, e, hatalar oluyordu. O yüzden ben onu yüzde yetmişlerde kullanıyordum. Ama bu cihazda öyle o tür hatalar olmadığı için. O cihazda mesela bunu fullliyordum abi. Hassasiyet bozuk olduğu için algılamıyordu filan böyle. Aim donarak hareket ediyordu bazen. Öyle değişik saçma hataları vardı. Geldik performans moduna. Optimize edilmiş dokunma kontrolleri açık oynuyorum ben. Bu kapalıyken de, e, daha böyle aim dönmüyor gibi hissettiriyor ki öyle zaten. Bu açıkken de daha böyle kaygan, çok soft gibi hissediyorsunuz. E, onu da söylemiş olayım. Atıyorum mesela Zwaze YouTube var, onu biliyorsunuzdur. Şey, e, Zwaze diyorum ya. İsmini Waze olarak değiştirdi işte. Waze var. E, o, onu biliyorsunuzdur abi. O mesela bunu kapalı oynuyor. Onun hassasiyeti de benim kadar çok değildi. Ben mesela açık oynamaya alıştım. Bu tamamen kişisel bir şey. Eğer hassa-, yüksek hassasiyet oynamaya alışkınsanız ama bunu açık oynamanız sizin için daha iyi olur, onu söyleyeyim. Evet yani, e, Game Turbo da bu şekildeydi. E, oyuna dönelim. Game Turbo ayarlarından bahsettim. Oyun içi ayarlardan bahsettim. Aim kasma ile alakalı size taktikleri verdim. E, sekiz dakikalık abi o idmandan yapıyorsunuz. İsterseniz iki kere yapın. İsterseniz üç kere yapın. E, isterseniz bir kere yapın. İsterseniz hatta girip çıkın direkt. E, aim'iniz iyiyse direkt T D M'e geçin. O şeyi yaptıktan sonra, e, hassasiyetinize gitgide alışmaya başlarsınız. Eğer hassasiyetinize alıştıysanız da daha çok pekiştirirsiniz. Aim'inizi daha iyi iyileştirmiş olursunuz. O dediğim idmanı yaparak. Dediğim gibi o idmanı yaparak, e, aim'inizi geliştirirsiniz. Onun ardından da T D M oynamayı unutmayın. Bakın T D M bu arada şimdi anlamayan falan olabilir. Team Deathmatch var ya, bunun kısaltılmış yani T D M, T D M diyorum falan ama yani ölüm oyunu. Team Deathmatch ne diyorsanız artık. Onu girdikten sonra, idmanı oynadıktan sonra Team Deathmatch'te oynamalısınız. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, videonun geri kalanında da Team Deathmatch'ten bazı işte, e, high list mi deniyor artık, ne deniyor, onları koyayım. E, bu şekilde yani aim kasma yaptıktan sonra aim'inizin nasıl olacağını merak ediyorsanız bu T D M'deki, e, güzel flick shot'larımı derlediğim şeyi koyarım. Onu şu an izlemeye başlarsınız. Bu videodan bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer video işinize yaradıysa ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.